Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda yine Knight Online Premiumsuz Char Kasma serisindeyiz. 6. bölümdeyiz arkadaşlar. Bir önceki bölümde biraz ızdıraplı geçmişti. Şimdi Master'ı açacağız. Kalpimizi yalnız pazardan aldım. 111K para verdim. Şimdi niye bu kadar 111K'yı büyüttük? Malum premiumsuz oynuyoruz. Pot parasını zor çıkartıyoruz. Ve elimize geçen parayı da hani premium için en azından harcamak istemiyorduk. Ama şimdi mecburiyetten <laughs> dolayı hostesten alayım. Kalbimizi alalım. Şunları düşürdük. Şunu da zor düşürdüm bu arada. 7-8 tane kestim, öyle düştü. Şu ilkinde düştü. Bunda sıkıntı yok ama diğeri bayağı uğraştırdı. Şunu alalım. Şimdi şuradan şöyle yapayım. Şunları şuraya bir atayım. Field 8 ne işimize yarar bilmiyorum ama şunu da atayım. Fantazi niyetiyle dursun. Şunu da at. Ne kadar görev itemi varsa hepsini stoklayacağız demiştik. Şimdi TS'leri şöyle satılabilecek şeyleri ayrı stoklayacağım. Paramız şu an 1.4M kaldı. Şu üstümüzde ilk serimizde söylediğimiz çöpleri sattığımızda bunda bir çar vardı bu hesapta. Oradan gelen paraydı kısaca. Şimdi Master'ı açar mı bilmiyorum. Bir deneyelim. Level düştük. Kalp toplayacağız diye uğraşırken leveli düştük ama evet şu an bunu da görmüyoruz. Ben şimdi arkadaşlar önce şuraya Draki'ye bir gireyim. Draki'de bir turda ya da iki turda büyük ihtimalle level atlarım. Tekrar atmış olurum. Yani leveli düştük. Saçma bir şekilde kalp düşüreceğiz derken önce şuradan üstüme biraz bin ne lan? Oğlum nerenin fakiriyiz lan? 1000 tane yazdım ya. Şunları alalım. Para habire gidiyor arkadaşlar. Pot parası çok çok harcamaya başladık. Şimdi hani ufaktan etkinliklerle Draki'dir, BDV'dir, JR gibi etkinliklerle hani ufak da olsa pot paralarını çıkartabiliriz, destekleyebiliriz. Bunu soranlar illaki olacaktır. Hani niye söylemiyorsun vesaire diye ara ara söylüyorum. Yine bir kez daha söyleyeyim. Biz bu seride premiumsuz farm, premiumsuz level kasma diyoruz. Hani farm değil. Premiumsuz farm nasıl olur? Zaten bunu Knight oynayanlar biliyor. Premium olmadan hele ki son güncellemelerden sonra hiçbir şey alamıyorsunuz. Pot parasını dahi zor alıyorlar ki biz itemsiz vesairesiz gidip bir çöp slotta zaman harcayamayacak durumda olduğumuz için bunu vakti olmayanlar 1-2 saat akşamları işten çıktıktan sonra stres atayım, eskiden oynadığım sevdiğim bir oyun deyip de boş vakitlerini değerlendirip oynamak isteyenler için bu seriyi çekiyoruz. Ne olacağını görmeleri adına premium yokken ne yapılabilir? Nereye kadar geliriz? Level kaça ulaşırız?
Bu arada görevleri yaparken pot masrafı ne olur, repair masrafı ne olur, para yetiyor mu? Düz oyunla, farm yapmadan, ufak tefek farmla, hani sadece etkinliklerle idare ediyor mu, döndürüyor mu, bunu anlatmaya çalışacağız. Şimdi çok uzatmadan şu leveli bir atlayalım, sonrasında devam edelim. Evet arkadaşlar, Draki'de tekrardan leveli atladık. 3. katı bitirdiğimizde Draki'de %2.63 olduk. Yani bir %8-9 aldık. Şimdi şunu da verelim. 38 milyon x %55 olduk. Şimdi gidelim. Master'ımızı da açalım. Ve bu bölümümüzde arkadaşlar artık Raon Camp'a geçeceğiz. Raon Camp'ta yine görevler var. Rehber şeklinde oradan devam edeceğiz. Evet, Master açtık abi. Sonunda Master'ız. Şimdi ben şu skill'leri yeniden dizeyim. Sonra Raon Camp'tan devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi Raon Camp'tayız. Raon Camp'ta da bir boy <laughs> görev bizi bekliyor. Şimdi ilk sıradan 10 Garukongo. Aslında şunlar şöyle de bir durum var arkadaşlar. Şimdi Master için bunlardan az önce demiştim. Şundan bayağı bir kestik. Bir 5-10 tane kestim. Bu görevi almış olsaydım aradan bu da çıkacaktı ama bu seride bölüm bölüm, harita harita, hem oyun rehberi mantığıyla hem de premiumsuz ne yapabiliriz onu anlatmak maksadıyla ilerliyoruz. Yani o yüzden aynı görevleri ben almıyorum ama siz hani şimdi şuna ayrı bir pot, mana, repair parası vesaire harcamak yerine haritaları dolaşarak bu benim seriyi eğer ki hiç oyun oynamayan biriyseniz izleyip komple baştan aşağı bu görevleri zaten anlarsınız. Hepsi birbirine yakın levellerde açılıyor. Yani bunu alıp sonra master'ınızda o şekilde master itemleri için gidip açabilirsiniz. Bunlardan ha belki birer tane kesince master itemi düşer. Yine 10 tanesini tamamlarsınız ama bazen 10 tane kestiğinizde bile düşmeyebiliyor. Dolayısıyla bu görevi de alın ki bu tarz görevleri en azından aradan onlar da çıkmış olur. Bu arada şöyle yeniden hafiften para görevlerimiz geliyor arkadaşlar. 400k oldu şu an. 500k bundan. Güzel. Biraz da zırhımız güzelleşecek artık. Takılar da gelecek yine yavaş yavaş. Buradan şimdi Şerif kesiyor 30 tane küpemiz için. Pendant için de varıyor. Pendant demiş 30 garuna. Bunu da aldık. Şimdi sıradan bu görevleri yapalım. 10 tane görevimiz varmış. Görevleri bitirip vereceğimizde devam edelim. Görevlerin bir kısmını bitirdik arkadaşlar. Şimdi pot bitti. Yine standart pot masrafı. Arkasına bir de repair. Ama 41k, bakın az değil, repair parasını çıkardık. Şimdi şuradan 100 tane daha şundan. Ezik potları kullanmaya devam çünkü paramız yok. Parasız abi. 50 tane daha alalım. Şimdi 500-600k görevleri bitirince alacağız. Hani o da yine harcadığımızı ancak kurtaracak gibi ucu ucuna.
Evet arkadaşlar, 600k paramız kaldı. 50'den sonra herhalde, tam hatırlayamayacağım ama baya baya bir para kaybımız <laughs> olmaya başladı. Şimdi şuradan Kalluga'dan şu Tritons denen şu arkadaşlardan da bir keseyim. Devam edelim. Bitirince hepsini vereceğiz. Son boss'a da gidiyorum arkadaşlar. Garukonga'ya. Şurada bir yerde olması lazımdı. Şu an için Raon'daki tüm görevleri tamamladık. Ha, o da şurada. Şimdi şunu da Kaos. Şimdi mesela biraz önce bahsetmiştik. Kaos olsun, işte BDV olsun, yine JR olsun, FT olsun. Yani aklınıza gelen tüm etkinliklere denk geldiğinde girerseniz ekstradan. Şurada mesela bir kırmızı kutu. Ha burada çok bir para ediyor mu? Etmiyor ama en azından bir nebze olsa bize bir saatlik görev yaparken pot parasını çıkartacak kırmızı kutuyu alabiliriz. Şimdi Raon'a geçtik. Oyt. <laughs> Hepsi tamam. Şöyle oldu mu çok güzel oluyor. Yapmadan önce sıkıntı ama yaptıktan sonra bir rahatlama geliyor insana. Bu level atlattırır mı? Atlattırmadı. 100.000 coins. Oo güzel pot da geldi. Beleş potumuz oldu abi. Bak şu an bizim için şu <laughs> en güzel şey. Potu acayip harcıyor okçu. 61 olduk. O da güzel. 62'ye adım adım gidiyoruz abi. Şimdi Troll Armor 88 Health. Tamam, health vereceğiz. 16 milyoncuk oradan aldık. Unique küpemiz geldi. Şimdi bunun repatable neyse tekrarı var kısaca. 20 şerif kes diyor. Bunu yarın bir gün bir boşlukta aradan çıkartırım. Şimdi şunları bir takalım. Bunların dex'i biraz düşük ama ve lakin hem STR'si hem health hem bonusları. O yüzden bunları takacağım arkadaşlar. Şunları yakıyorum. Neydi başka? Ha, şuradan şunu bir okey diyelim. Şimdi şunu bir 90 yapayım ben. Şunu da bir giyelim. Defansımız güzel. Defansı yükselttik. Şu an için üstümüzdekilerin hepsi zaten berbat. Yani daha yeni geçiyoruz sete. Set dediğimiz hani çitinlerin troll armoruna geçiyoruz. Daha shell'lere geçeceğiz. Başka neyimiz kaldı? Şuradan master'ımızı bir verelim. Magic Shield açacağız ama daha 62 olduğumuzda %40 olduk. Raon Camp için şöyle görevimiz bitti arkadaşlar. Raon Camp'ta da ne yaptık? Birer tane takı aldık. Bir Warrior Pendant, bir Assassin Earring. Bunlar tabi ezik takı, yani normal Warrior Pendant değil. Şimdi bir tane de çitin aldık. Üstümüze bir 400-500K'da ekstradan para geldi. 100 tane kırmızı, 70 tane pot aldık. Bu bizim için şu an en önemlisi. Çünkü premiumsuz char kasıyoruz. Yine Repair için ve bir sonraki haritada, bir sonraki bölümdeki görevlerimiz için ufaktan da olsa pot parası geldi. Şimdi şöyle de bir durum var. Bir tane yeşil kutumuz vardı. Mesela şeyden aldık, Draki'den. Yine bir sonraki Beloa'dan devam edeceğimiz için orada yine bir yeşil kutu görevimiz var. Hani iki yeşil kutudan da 1 M, 1.2 M civarı para gelir. Burada yeşil kutu 600-650K civarı, çok bir para değil ama o da bizi yine belli bir nebze pot parası olarak ilerletecek. Bu bölümü de burada noktalayalım arkadaşlar. 61 olduk. Master'ı açtık. Üstümüze birkaç parça da olsa ufaktan itemi aldık. Çok bir item değil ama eskiye nazaran iyi diyebiliriz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Eğer ki eklemek istedikleriniz varsa, önerileriniz varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Hem biz okur ilgileniriz hem de oyunu yeni başlayanlar veyahut da premiumsuz ne yapabiliriz diyen arkadaşlar olursa fantazi amacıyla onlar da sizin yorumlarınızdan faydalanabilir. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.